Anladım.
Ne yalan atıyorlar, ne yalan atıyorlar.
Tamam. Evet.
Bak iki saattir ne konuşuyorsunuz?
Hocam bir saniye. Tamam anladım. Teşekkür ederim, sağ olun. Hocam ilaçlar sabah teslim edilmiş ama ağrı kesiciler yanlışlıkla karşıdaki araştırma bölümüne bırakılmış.
İyi. Allah Allah. Sene iki bin yirmi çağırsınlar bir motorlu kurye. Yollasınlar karşıdan gelsin. Hadi ara konuş.
Hocam, hasta on altı yaşında. Araba kazası geçirmiş. Üç haftadır iç kanama sebebiyle hastaneye gelip gidiyor. Kimse kanamanın sebebini bulamamış.
Allah Allah, ne enteresan ya. Araba kazasından sonra gelişen iç kanama. Acaba neden? Ver istiyorsan ben konuşayım. Anlarım onların dilinden.
Hocam bir saniye. Heh, alo. Merhaba. Hastane eczanesinden Kerem ben. Sizin oraya yanlışlıkla yeşil reçeteli ilaçlar gelmiş. Ya onları acil olarak kuryeyle bize gönderebilir misiniz?
Acil hasta vardı.
Çok acil bir hastam var lütfen.
Ya hocam üç hafta olmuş diyorum.
Heh. İpek hocam iyi oldu, denk geldi. Hastane ilaçlarımı getirtemiyor bir türlü. Karşıya bırakmışlar. Karışmış her şey. Halleder misin lütfen?
Hocam ancak akşam gönderebiliriz diyorlar. Ateş hocam, yani yeşil reçeteli ilaç bunlar. Kuryeyle ha deyince gönderemiyorlar ki.
Ya İpek lütfen gözünü seveyim bir konuş şunlarla.
Merhaba, İpek Tekin ben. Sorun nedir?
Hocam vakada ilginç olan şey şu. Kanamaya kaza neden olmamış.
Tabii canım, kanama kazaya neden olmuştur. O kadar çok kan aktı ki bütün asfalt kan oldu, arabalar kaydı birbirine girdi.
Hocam kız arkadaşı arabayı kullanırken çocuğun ağzından kan geliyor. Kızın da dikkati dağılıyor. Çocuğun babasının arabasını çarpıyor.
Ya çok hoşuna gitmiştir babanın eminim.
Yani zannetmiyorum gitmemiştir de.
Peki, teşekkürler. Akşama gönderebiliyorlarmış.
Bayağı bir etkin oldu ya. Çok sağ ol. Otorite tabii.
Ateş, akşama kadar da mı bekleyemiyorsun?
Ağrım var, ağrım.
Ya beni bir dinleyebilir misiniz? Çocukta hemolitik anemi var.
Çocuk mu? Kaç yaşında?
on altı.
Irsi. Ölecek, başımız sağ olsun.
Irsi değil. Sorun al yuvarlar değil.
Bu imkansız. on altı yaşında bir çocukta hemolitik anemi olamaz.
Ya dosyayı Zeynep'e verir misin lütfen? Senin ilgilenmen gereken başka konular var. Hadi şu ilaç işini hallet.
İndirekt bilirubin yükselmiş ve haptoglobin düşmüş.
Ee, menenjit.
Hayır.
Prostetik kalp kapakçığı.
Hayır hocam.
Herkesi odaya topla.
Evet. Al yuvarlar. Neden parçalanıyor? Bulamazsak çocuk birkaç gün içinde ölecek. Evet. Saksılar çalışsın, olay yeri inceleme.
Ee, çevresel nedenlere bağlı olamaz. Çocuğun babası evin temizliği için bir temizlik şirketiyle çalışıyormuş. Bütün çamaşırları kadın yıkıyor. Ayrıca kullanılan yastık ve yorganlar hipoalerjenik.
Evine tekrar gidip bakmamızı ister misiniz hocam?
Gerek yok, öyle bir şey olsa burada kalınca iyileşmeye başlardı. Başka?
Enfeksiyon?
Ateşi yok. Beyaz küre sayısı normal.
Aslında ateşi subfebril, otuz yedi nokta üç.
Normalin çok az üstünde.
Evet ama üstünde. Vücudu bir şeye tepki veriyor.
Hafif ateş ve normal beyaz küre sayısı lupusla uyumlu olabilir.
Lupus dışında madde kullanımı da olabilir. Metamfetamin hemolitik anemi nedeni olabilir.
Mm-mm. Anemi olması için çok fazla metamfetamin kullanması gerekiyor çocuğun.
Ben öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Çocukta baya baya iyi aile çocuğu tipi var.
Niye Mehmet Ali? Babasının pahalı bir arabası var diye mi? Yanlış anlama ama yani ne yazık ki zengin çocukları da yoksul çocukları kadar uyuşturucu kullanırlar. Kullanabilirler.
Sen daha iyi bilirsin lordum.
Evet, elimizde ne var? Enfeksiyon, lupus, madde kullanımı veya kanser.
Kanser mi?
Olamaz mı?
Hocam nereye? Dağılmadan önce ayırıcı tanı olasılıklarını azaltmamız gerekmiyor mu?
Maalesef bacağım bize bugünlük bu kadar izin veriyor. Ben Orhan'la lenfoma için konuşacağım. Siz de lupus için ana ve diğer vaskülit belirteçlerini, madde kullanımıyla alakalı olarak da toksikoloji isteyin. Başka bir şey olduğunu düşünüyorsanız yapın işte bir şeyler. Eczacıyı görmem lazım.
Onkoloji katındaki klimaların bakımı için geleceklerdi bugün.
Bugün akşamüstü geliyorlar İpek Hanım.
Tamam, güzel.
Ya arasana, inat ediyorsun.
Sen bana sonra haber verirsin.
Tabii hocam.
Aç, arasana şu adamı. Aç ara kurye neredeymiş öğren hadi.
Hocam sabah görüştük. Akşam ulaştıracaklarmış. Zaten kurye ayarlamışlar. İlaç dağıtımına başlamış.
E ne? Ma- Mars'a mı gitmiş, dağıtıma çıkmıştı? Önce buraya dağıtsın o zaman. Akşam, akşam, akşam. Ne akşam ne? Akşamın tanımı ne? İlle karanlık mı olmasını bekliyorlar?
Ateş, ne oluyor gene?
İlacımı bekliyorum.
Hocam ilacınız akşam gelecek.
Hala akşam diyor adam ya. Hala akşam diyor. Akşam sabahtan beri akşam deyip duruyor.
Ateş, biraz sakin olabilir misin?
Ben sakinim, bacağım sakin değil.
Bak seni anlıyorum, ağrın var. Ama yapabileceğimiz bir şey yok. Akşama gelecek ilaç. Biraz sık dişini.
Heh, duydun mu? Sık dişini. Bak sen de halden anla artık, akşama gelecekmiş. Ağrıma, lütfen ağrıma.
Acıyla baş etmenin başka yolları da var Ateş.
Ne mesela, pozitif düşünmek mi? Meditasyon mu? Ne yapacaksın? Elimden tutup yogaya mı götüreceksin beni?
Belki işine yoğunlaşırsan zaman daha çabuk geçebilir diyorum.
Yani şu durumda bile bana poliklinik kakalamaya çalışıyorsun. Bravo.
Ben sana bir şey kakalamaya falan çalışmıyorum. Bu senin zaten işin. Hadi gider misin işine?
Geleceğim ben yine, ara sen kuryeyi. Geleceğim ben yine.
Nesi var bunun? Niye bağırıyor?
Ağrısı var. İlacı gelmedi. Dağıtım akşama gelecekmiş ama seninki laf anlamıyor.
Eğer çok ağrısı varsa...
İyi, tamam ben de anlıyorum ağrısının olmasını da yapabileceğim bir şey yok yani. Her saniye ona çocuk gibi istediklerini yerine getiremem ki.
E, tabii. Evet pardon. Özür dilerim. Sana kolay gelsin İpek.
Vallahi bıktım ben bu adamdan. Bir de sabahtan beri bas bas bağırıyor.
Doktor bey vallahi nasıl oldu anlamadık. Kaşıntı yok, döküntü yok, şişlik yok. E acımıyor da ama çocuk kıpkırmızı. Bakın bir de sadece buralarda var, başka bir yerde yok, göğsünde falan. Vallahi çok korkmaya başladım. Neden olmuş olabilir ki? Okulda hastalık da yok. Babası geçen gün parka götürmüş.
Örümcek tuttum ben parkta.
Aha.
Acaba o yüzden olabilir mi? Örümcek falan mı ısırdı?
Vallahi bilmiyorum. Şöyle pis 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 yap bakayım. Aa, atabiliyor musun? Atamıyor. Örümcek adama dönüşme olasılığı bayağı az.
E, efendim?
Yani örümcek adam olmayacak. Şimdi söyle bakalım bana. Sizin evinizde, salonda, koltuğun üzerinde bir kırmızı örtü var mı?
Evet.
Evet.
Evet. Yeni mi alındı bu kırmızı örtü?
Evet.
Peki sen bu kırmızı örtünün üzerine uzanıp çizgi film mi izliyorsun yoksa?
Evet.
Evet. Kaldır bakalım boynunu. Şu kızarıklıkları bir silelim iyice. Tertemiz olsun, bembeyaz olsun boynu. Alın bakalım kollarını da siz silin.
Aa, boya mıymış bu?
Aa. Hmm. Diyorum ki arada sırada şu oğlunuzu yıkasanız da hep beraber zamandan tasarruf etsek olmaz mı? He? Örümcek adam, çak bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.